Merhaba arkadaşlar, ben Wasabi TV kanalından Berke. Bugün sizlerle Ay Işığı hasılatı yapacağız. İlk olarak bir seviye yeni bir çar açıyoruz ve 36 seviyeye kadar kasıyoruz. Önerim savaşçı çünkü hava kılıcı daha çok vuruyor. Ve güzel itemler diziyoruz ki bu metinleri rahat rahat kesebilsin. Artı 9 yapmanıza gerek yok her şeyin ama güzel bir ortalama getirirseniz güzel olur. Benim itemlerimi şöyle göstereyim size. Tabi siz bu kadar yapamayabilirsiniz ama yapabildiğiniz kadar artık. Sonra arkadaşlar ata binip metinleri kesmeye başlıyoruz ve güzel itemler vermeye başlıyor. En fazla 35-40 seviyeye kadar falan kasın. 40 olmayın hatta. 35 iyi. Ben 36'ya atlamışım. Metinleri kesiyoruz ve çıkan şeyleri alıyoruz. Sarı bayrak ikinci köyü seçtim. Güzel hasılat veriyor. Yeri de burası. Bakmak istiyorsanız. CH2'den 8'e kadar gidelim. Kaç tane kastığımıza bakalım. Şu an kaç tane var? Şu an 10 tane ay ışığı, 10 tane beyaz incimiz olmuş. CH atlıyorum. Hemen bu metni de keselim. Bakayım kaç tane olmuş. Evet, 22-22 olmuş. Temin 10'du. Bir CH'da 12 tane kasmışız.
Burada 4 tane metin çıktığı için daha rahat oluyor. Hemen 4 tanesini aynı anda kesiyoruz bir CH'da. Ve sarı bayrak olduğu için çoğu kişi gelmiyor. Ya da böyle bir yer olduğunu bilmiyorlar. Hemen bir tane daha metin düşmüş. Yani çok rahat kasabilirsiniz arkadaşlar. İsteyen item dönüştürmek için, isteyen de satmak için satabilir. Zaten piyasası güzel galiba bunların. CH5'e geçtim bakalım. Burada adam var, kesiyor. Bunları kesmiş galiba bu. 6'ya geçelim. 6'ya geçelim. Kastı. Bunları da keselim hemen. 47, 61. 69, 44. 27, 81. Bakalım CH6'da da kaç tane yapmışız. 16, 0, 0. Kastı, metin düşmüş. 15, 08. Bakalım kaç tane olmuş. 52, 52 olmuş arkadaşlar. Hemen atlıyorum. Düştü ama olsun, geçtik. Bu adamı kesmeden bunları da keselim. 95, 69. 64, 82. Son CH.
Yeni başlayan arkadaşlar böyle yeni hesap açarak 35 seviyeye falan getirerek, metin keserek oyunda rahatça gelişebilirler itemleri satarak. Ve bakalım kaç tane olmuş. 67 tane ay ışığı ve 67 tane beyaz inci birkaç dakika içerisinde geçtik. Başka bir videoda tekrar görüşene kadar hoşçakalın arkadaşlar.